Evet, bu videoda iki boyutlu dizileri göstereceğim. Normal dizileri tek boyut olarak, daha çok tek boyut olarak görürüz. Yani tek köşeli parantez olarak görürüz. Burada iki, iki tane köşeli parantez olarak göstereceğim. Yani iki boyutlu olarak. Aslında burada yaptığımız iki satır, üç sütun, sütun yani toplamda altı tane integer bir değişken tanımlıyor, tanımlıyoruz. Yani buna karşılık geliyor diyebiliriz. Yani iki satırlık, üç sütunluk bir dizi. Bunlar nasıl yazılıyor? İki tane süslü parantez açılıyor, genel parantez. Daha sonra her satır için birer süslü parantez daha açılıyor. Burada yaptığım gibi. Sonra sütun, sütundaki e, hani her satırda üç sütun olacak. Onlar da iki süslü parantez arasında yazıyoruz. Arasına virgül koyarak. Ben sıfır, bir, iki, üç, dört, beş dedim. Bu birinci satır. Bu da ikinci satır. Tabi şimdi dizi, diziyle işlem yaparken bu birin, birin birinci elemanı, birin ikinci elemanı değil, sıfırın sıfırıncı elemanı, sıfırın birinci elemanı, sıfırın ikinci elemanı oluyor. Ee, burada ne yaptım? Burada ben aslında bu sıfır, bir, iki, üç, dört, beş dememin nedeni bunu Arduino'da göstermek için böyle yazdım. Yani sıfırıncı pin, birinci pin, ikinci pin, üçüncü pin, dört, beş. Aynı şekilde bunları tanımladım. Void setup içerisinde output olarak verdim. Tabii yanlış yazmışım. Evet, bu şekilde. Daha sonra bunları tek tek yapıp yakıp tek tek geriye doğru söndürdüm. Yani sıfırın sıfırıncı satırın sıfır, sıfırıncı sütunu, yani ilk eleman aslında en baştaki eleman L E D, L E D bağladım ucuna. Bu hangi pin oluyor? Sıfırıncı pin yani. Bu aslında sıfırıncı pin olmuş oldu. Bu birinci pin olmuş oldu. Şu bir, sıfırıncı satır, birinci sütun. Bu ikinci eleman olmuş oldu. Aslında burada dizi derken dediğim bu içerisindeki elemanları yazıyorum buraya. Ama dizi olarak tanımladığım için dizi, diziyi buraya ekliyorum yani. Sadece burada hangi eleman olduğunu söylüyorum. Şimdi bunu ne yaptım? Sırayla yaktım. Sonra sıra, tek, geriye doğru sırayla söndürdüm. Yaptığım şey burada beş yüz milisaniyelik bekleme süreleri eklemişim araya. Bunu bir derleyelim. Taslaklardan derlenmiş binary çıkartalım. Şurada daha önceden çizmiştim. Yapmıştım. Buradan binary kodumuzu bulalım. Diyelim ki burada. Simülasyonu başlatalım.
Şöyle tekrar göstereyim. Evet, bu şekilde sırayla yanıyor. Sonra geriye doğru da sönecek sırayla. Evet, bu programı diziyle yapmış olduk. Basit bir şekilde göstermek istedim Proteus üzerinden. Tekrar başa sardı. Tekrar ledleri yakmaya devam ediyor. Tabi arada bekleme süreleri farklı. Niye böyle bilmiyorum. Normalde beş yüz milisaniye ama Proteus üzerinden daha değişiyor. Evet. Bu video bu şekildeydi.